Gem Koin kanalından hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle DaoMaker platformu üzerinde ön satışa çıkarılacak olan DeMole Coin'in incelemesi hakkında biraz konuşmak istiyorum. Bu coin'i sizlerle birlikte incelemek istedim. Hep birlikte bir göz atalım. Şimdi baktığımız zaman beş yüz milyonluk total bir arzı varmış bu coin'in. Bunun yanı sıra market hacmi üç yüz yetmiş iki bin dolarlık bir market hacmiyle giriş yapıyor. Ee, bu ön satışa doksan beş bin dolarlık artı beş bin dolarlık da community round'u olacak. Topluluk round'u. Buna whitelist'i doldurarak katılım sağlayabiliyorsunuz bu beş bin dolarlık satışa. E, totalde yüz bin dolarlık, e, bir ön satış gerçekleştirecekler. DaoMaker üzerinde bilet başı alıma iki yüz dolarlık bir miktar belirlemişler. Burada sizin trend seviyenize göre birden fazla bilet kazanma imkanınız oluyor. Ama bilet başı alım seviyesi iki yüz dolar. Projenin diğer bilgilerini inceleyelim birlikte. Bu da yine N F T bir oyun projesi. Bu aralar, e, piyasaya çıkan N F T oyun projeleri ciddi anlamda değer kazanabiliyor. O yüzden ben bu tarz projeleri katılınması gereken önemli projelerden biri olarak değerlendiriyorum. Baktığımız zaman oyunla alakalı, oyunun mekanikleri, işte oyun içerikleri vesaire gibi bilgileri paylaşmışlar. Günlük questler, oyuna kazan mantığı yine aynı şekilde. Dediğim gibi bu oyuna kazan mantığına sahip N F T oyun projeleri ciddi anlamda değerleniyor. Yine birkaç tane örneğini inceleriz sizlerle beraber. Market stratejilerinden bahsetmişler. Bunları direkt geçiyorum. Evet, DeMole'un avantaj sağladığı kısımları şu şekilde paylaşmışlar. Şunu yeni sekmede açarak bir bakalım büyük boyutta. Şimdi üç boyutlu design ve animasyonlar varmış bunda. Başka oyun projelerine göre de değerlendirmiş kendisini. Ee, mesela Axie Infinity'de böyle bir özellik yok. My DeFi Pet'te böyle bir özellik yok. Faraland, Decentraland, My Neighbor Alice, Polkamon gibi oyunlarda bu özelliklerin bulunmadığını göstermiş ve kendisini sunduğundan bahsetmiş. Rich Storyline, yani zengin hikaye içeriği kendisinde bulunuyor. Bunların hiçbirinin Axie ve diğer oyun projelerinde olmadığını göstermiş. Baktığımız zaman birden fazla avantaj sunmuş. Umalım ki, e, güzel bir değerlenme yapsın. Evet, burada çok fazla bakacağımız bir kısım yok. elli dolar gibi bir miktarla bu oyunda başlangıç yapılabiliyormuş. Bunu söylemiş. Yani bir oyuna giriş fiyatı olarak güzel, ufak bir seviye. B S C altyapısını kullandığı için, e, düşük gaz ücretleri kullanıyormuş. Burada Ethereum'u kullanan zaten bu sunduğu oyunlardan Axie ve Decentraland var sadece. Diğerleri de yine aynı şekilde B S C altyapısını kullanıyor. Tokenların da şöyle bir özelliği olacakmış. beş yüz milyon var ama bunlar da yakım gerçekleşecekmiş. O yüzden bu da yine değerini arttıracaktır bu projenin. Yol haritasına bir bakalım. iki bin yirmi birin üçüncü ve dördüncü çeyreğinde neler yaptıklarına bakalım. üçüncü çeyreğinde karakter tasarlamaları, N F T sistemi oturtmuşlar. E, oyun dizaynı ve testini gerçekleştirmişler. Partnerlik yani ortaklıklarını ayarlamışlar ve fonlamasını yapıyorlar son olarak. iki bin yirmi birin dördüncü çeyreğinde de listelenmelerini yapacaklar.
Marketplace'lerde belirtilecekler. Yani bilgilerini marketplace'lere taşıyacaklar. Bir N F T teklifi üretecekler. Kampanyalarını, işte dünya bosslarını, arenalarını vesaire güncelleyecekler. Bunları çıkış yaptıracaklar. iki bin yirmi ikinin ilk çeyreği ve ikinci çeyreğinde de yine pet sistemini, item sistemini, boostlama sistemini ve daha fazla, e, içerikleri ekleyeceklerini söylüyorlar. iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde de turnuva sistemi olacak. Evet, şimdi Revenue Streams'i bir inceleyelim. E, oyuncular harcamalarını, yani tokenlarını canavar çıkartmak için kullanacaklar. Booster satın alma ve kullanma için, e, tokenlarını harcayacaklar. Canavarlarını yükseltmek için, bir şeyler oluşturmak için ve itemler, itemler için kullanacaklarmış ve pet sisteme, pet besleme sistemlerinde tokenlarını kullanacaklarmış. Canavarları level atlatmak için stake sistemi olacak sanırım, burada kullanılacak tokenlar gibi gibi birkaç tane özelliği var. Güzel. Burada birkaç tane daha detaylı bilgi var. Takımdan bahsetmiş. Şimdi yatırımcıları ve partnerlerine bir göz atalım. Burada bildiğimiz, tanıdığımız Gate nokta i o ve DaoMaker var. Bunlar yine başlangıç aşamasında fena sayılmayacak güzel partnerler. Şimdi token ekonomi demiş ama çok fazla bir bilgi yok token ekonomi ile alakalı. Yani tokenların ne kadar sürede serbest bırakıyorlar, ne kadarı piyasada dolaşıyor burada göstermemiş. Birkaç tane detay bilgi vermiş. Bunları geçelim. Token yakımı ile alakalı bir bilgi vermiş. Orayı da geçiyorum kısaca. Şimdi ön satış bilgilerine gelelim. Şimdi yüz seksen yedi bin beş yüz dolarlık bir fonlama olacak diyor ama şurada sadece yüz bin dolarını belirtmiş. Token'ın tanesi sıfır nokta sıfır yirmi beş sentten satılıyor. Yani güzel bir miktar. Ben burada kilit süresini çok beğendim. Çok mantıklı bir kilit süresi. Yani parayı çok kısa sürede elimize teslim almış olacağız. Miktarın yüzde otuz üçünü, yani iki yüz dolarlık satın aldık diyelim ki bunun yüzde otuz üçünü hemen veriyor listelendiğinde. Sonra iki aylık bir uçurum oluyor. Sonrasında da iki ayda bir yüzde otuz üçü dağıtmış oluyor. Yani totalde şu iki aylık uçurumu da saydığımızda dört ay gibi bir sürede tüm miktarı teslim almış oluyoruz. Tokenlerin serbest bırakılma sürelerine bakalım. Şimdi ilk iki ay elli milyon token da zaten piyasada olacak. Daha o ilk on dört ayı varsayalım. bir yıl iki ay gibi bir süre. Sadece iki yüz milyonu piyasada olacak. Bu da yine çok cüzi bir miktar. Yani bu süreçte en değerli rakamlarını görmüş oluruz bu token'ın büyük ihtimalle. Evet, token'ın incelemesi bu kadardı. Yani katılınabilir, gayet mantıklı. Özellikle dediğim gibi dağıtımı çok, e, avantajlı olmuş. Yani dört ay gibi bir süreçte tüm miktarı elde edebilmek güzel bir avantaj. Çok uzun bir süreç değil. İlk etapta bize verdiği miktar da zaten yüzde otuz üç güzel bir oran. Yani bu token değerlenebilir. Güzel bir değer elde eder bu token. Bunun gibi olan diğer oyun projelerine bakalım D A O üzerinde listelenen. Daha net bir fikir elde ederiz. Şimdi buna benzer daha önce listelenmiş kısa süre önce Heroes and Empire vardı ve Starpunk vardı. Bunlara bakalım. Bunlar fiyatlanmış tokenlar. Şimdi baktığımız zaman Heroes and Empire Yine bu oyun tarzında bir oyun. Bunun yatırımcısı, partneri daha fazla ama yine de bir bilgi oluşturacaktır bizim için. Bu sıfır nokta sıfır birden satılmış. yüzde yirmi beşini açmış. üç aylık bir boşluktan sonra da aylık yüzde beş şeklinde. Yani bayağı uzun bir süreç gerçekleşen bir dağılım sistemi olmuş. Serbest bırakma sistemi olmuş. Ama yine de çok güzel değerlendi. Yani şu ilk yüzde yirmi beşten bile güzel bir miktar kazananların eline geçmiş oldu daha doğrusu. Starpunk'ta yüzde otuz üçünü listelendikten sonra veriyor. üç aylık bir boşluktan sonra da iki ay içerisinde kalan miktarı veriyor. Ve toplamda beş ay gibi bir sürede aldığınız ön satıştan kazandığınız tüm tokenlarınızı vermiş oluyor. sıfır nokta sıfır yirmi üçte satış değeriydi. Bunların hemen bir market değerine kısaca bakalım. Heroes and Empire'ın değeri şu anda sıfır nokta kırk dokuz, sıfır nokta sıfır birden çıkmış bir coin. Yani yaklaşık elli katı gibi bir değere ulaşmış şu anda. S R P'ye baktığımız zaman da S R P de yine aynı şekilde sıfır nokta kırk dokuz. Bu da sıfır nokta sıfır yirmi üçtü. Şu an yaklaşık yirmi katı gibi bir değerde duruyor. Hatta yirmi katının da üstünde. Yani ikisi de çok ciddi anlamda güzel bir değere ulaşmış coinler. Umarım bu da aynı şekilde olacaktır. Ve umarım katıldığınızda şansınıza, bahtınız açık olur. Siz de bu çekilişi kazanmış olursunuz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler dostlar. Kanala destek olmak için kanalı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın dostlar.